Merhaba sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, abone olun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsanelerinde yumurta çatlatacağız ve çiftleştirmeler yapacağız arkadaşlar. Çarkı çevireceğiz ve yine efsane bir video olacak. Aynı oyunun ismi gibi efsane olacak arkadaşlar. Haydi bakalım, mükemmel girişimizi de yaptığımıza göre sizden ufacık bir ricam var arkadaşlar. O abone butonuna basın arkadaşlar ve o abone butonunu patlatın. Like'lerinizi de bekliyorum. İşte şimdi let's go diyoruz ve hemen hiç vakit kaybetmeden diyorum. Şu yumurtayı çatlatacağım arkadaşlar. Kutup ayısını almıştık biliyorsunuz burada. Şimdi ama öncelikle dün çift yumurta çıkmıştı. Şunu hemen bir çatlatalım arkadaşlar. Çatlasın yumurtalar dedik ve karanlık madde ejder vardı bizde zaten. Hemen onu satıyorum. Hemen inimi boşaltmak istiyorum. Burada teklifler var, onları geçtik arkadaşlar. Ve kutup ayısını da bakalım böyle. Oy, yumurtası çok güzel. <laughs> Böyle buz parçaları yumurtanın içine saplanmış sanki. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Mükemmel diyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar ve kutup ayısı ejderimiz burada bizi taklalarla karşılıyor arkadaşlar. Çok güzel ya gerçekten. Bunu da biliyorsunuz ki etkinlikten aldık arkadaşlar. Çok güzel destansımış bir de. Hemen yerleştirmeye çalışacağım bakalım yeri var mı kutup ayısının ejderi. Oo, burayı koyalım. Şimdi burayı bir koyalım. Ee, su e, yerleşimine bir koyalım onu bakalım. İşte kutup ayısı geliyor. Gelmekte olan hemen besleyip hemen büyütmek istiyorum. Kutup ayısını şöyle kapatalım. Şurasına git besle dedim. İşte tatlı sevimli kutup ayısı yerlerde yatıyor. Taklalar atıyor. Gel bakalım şöyle yürü. Yes be, işte yürüyüşü de çok güzel. Zıplasın. Hoppa, çok tatlı yapmışlar. Gözleri pandaya benziyor aynı. <laughs> Arkadaşlar küçük haliyle. Bakalım büyük haliyle ne olacak? Tamam yeter, zıplama. Şımarma bak, hala şımarıyor. <laughs> Şımarık ya, baksana. Haydi büyü artık. Oo, bakalım şimdi. Harbiden gözleri çok güzel yapmışlar. Şöyle sevimli bir göz stili var. Bir tane dişi çıkmış buradan. Beni besle diyor ve kutup ayısı ejderi biz de besleyelim. onuncu seviyeye getirelim arkadaşlar. Hemen onuncu seviyeye kadar yükselteceğim. Al ye ye, doymadı al. <laughs> Tamamdır. onuncu seviyede yükselttik arkadaşlar. Muhteşem şekilde kuluçkahanemizin iki tarafı da boş. Şimdi düğüm çıkardığımız bir tane yumurta var. Çok merak ediyorum şu yumurtayı. on bir saati varmış. Hemen hiç vakit kaybetmeden çarkı çevirmeye geçiyoruz arkadaşlar ve çarka geçelim.
Çok fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü ben de çok heyecanlıyım. Şöyle arka planda bana göndermiş olduğunuz şu e, çiftleştirmeleri hepsini kopyaladım. Şurada hepsini silelim. Herkesin gözünün önünde şurayı yapıştıralım ve add list diyelim ve listemizi şu şarkımıza ekledik. Üstüne üstelik bir saniye şuradan shuffle çekiyoruz ve karıştır diyoruz arkadaşlar. Şuradan karıştırdık, iki defa da karıştırdık. Şimdi bakalım şanslı kişiyi bulma vakti diyorum. Hiçbir hile hurda yok gördüğünüz gibi. Ellerim yukarıda arkadaşlar. Ellerim yukarıda ve bakalım o şanslı kişi sensin diyorum. İşte evet arkadaşım, şu an sen çıkıyorsun. Kim o? Kabus Işık Ziveyi. <laughs> Kardeşim Ziveyi çıktı. Kabus ve ışık demiş. Hemen onu burada hemen yapacağım tabii ki. Şimdi buradan bir oyuna geçiş sağlayalım. Kabus yine <laughs> yollarda arkadaşlar. Umarım şu kabus artık bir işimize yarar. Hep bize e, biliyorsunuz e, izlemeyen varsa arkadaşlar kabusumuz kabus oldu, kabus ejder. Bir de ışık alalım buradan, ışık ejderi. Bakalım olası sonuçlar, bir tane olası sonuç var. Haydi kabus bu sefer işimize yarasın diyorum. Ve işte olası sonuçlar. Oy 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 oy, yarı yarıya arkadaşlar. Ne yapacağız? Yarı yarıya bir tane elimizde röntgen ejderi var. Şimdi bu ejder çıkmasın ya, ne olur ne olur çıkmasın diyorum. Ama tabii ki yapacağım kardeşimin isteğini. Şunu almak istiyoruz. Haydi kabus. Haydi bakalım Ziveyi, senin şansına basıyorum. Yavrulat, sevinmek istiyorum. Gelsin gelsin, işte geldi. <laughs> Arkadaşlar mükemmel, işte yeni yumurtamız geldi.
Bari bari bila bari senden landen do ya bari bappa bari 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 biri.
Spoiler istemiyorum. Baş harflerini yazabilirsiniz. Baş ve son harflerini yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar çok güzel. İstediğimiz yumurta, elli elli şansımız vardı. Sonunda çıktı. Bir gün süresi varmış. Bir gün arkadaşlar. Ben bunu nasıl geçebilirim ki <laughs> reklamlarla? İmkansız diyorum. Yüzde elmas vermek istemiyorum gerçekten. Oy oy oy. Bakalım arkadaşlar şimdi yarı yarıya süre verecek mi bana? Şimdi buradan bir çarpıdan çıkalım. Evet, tek seferlik yarı yarıya on dört saat reklama, reklam izle diyor. Bakalım on dört saat izleme verdi arkadaşlar. on dört saati de geçirmemiz mümkün olmayacak gibi. Neyse ben bu reklamı bir izleyeyim. on dört saate düşsün. Ondan sonra devam edelim. Let's go. Şimdi arkadaşlar elimden geleni yaptım. Yine dayanamadım. Hani reklamları izlemeye çalıştım. Artık reklam vermiyor gördüğünüz gibi. Şurada buton çıkmıyor. Yani en fazla dört saat otuz yedi dakikaya kadar düşürebildim. on beş saat verdi doğrusu. Bir gün verdi üstüne bir de Yarı izleme verdiği için on beş saatte de izlemek istedim ama yok, olmuyor arkadaşlar. Boşu boşuna da otuz beş elmas vermeyelim diyorum. Ve bakalım şimdi bugünlük maalesef bir tane çark çevirme şansımız oldu. Bazı günler iki oluyor, bazı günler üç oluyor arkadaşlar. Değişiyor. Oyunun gidişatına göre bunu yapıyoruz ama güzel, bugün yine en azından bir tane kutup ayısını aldık diyorum. Yarın da buradaki yumurtayı, değişik yumurtayı çatlatırım. Diğer günde bunu buraya koyarım ve devam ederiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen yorumlara geçiyorum arkadaşlar. Dünkü yorumları okuyacağız. Kerata Ejder videosunun altına yaptığınız yorumlar arkadaşlar ve ilk olan Derya Yalvaç kardeşimiz ilk yazmış. Çok teşekkürler ediyoruz. Mete ilk zamanlar geri geldi hehe. Kutup ayısı içimden gelmişti demiş, kalp yollamış. Teşekkürler Meteciğim. Evet, süpersiniz kardeşler. İşte Emrullah. Abi ben katil ejder ile boşluk ejderi çiftleştirdim, bana uzaylı ejder çıktı. üç denemede çıktı abi demiş. <laughs> Ben de dedim ki uzaylı çok iyi ya. Yani şimdiki dikkat et. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar U F O onun içinden çekiyor. Birazdan onu da bakacağım. Hatta Emrullah da birazdan bir yorum yazmış. Onu da kontrol edeceğiz. Derya Yalvaç abi ben May'ı aldım demiş. Helal ke. Zivai abi ben kutup ayısını almıştım dün, denizaltını aldım. Ben de denizaltını alacağım Zivai. Bu arada teşekkürler çarkta çıktığın için diyoruz. Bakalım Emrullah sözü abi haftanın ejderi geldi. Savaş ejderiyle rüzgar oluyor. Onları çiftleşir abi. Tekli çıkabilir haftanın ejderi çıkmazsa. Bir kere daha dene diyorsun. Evet ama işte kuluçka hanem dolu şu an, deneyemeyeceğiz. <laughs> Bakalım ona arkadaşlar ileriki zamanlarda ve çarkı da ez geçmek istemiyorum biliyorsun, adaletli olduğu için. Kral burada iki tane öneri göndermiş. Onlar bugün çarktaydı. Bakalım abi benim kemik o kırk üç tane oldu demiş Emrullah. Oh maşallah. <laughs> Emrullah bayağı bir kasmış. Abi en sevdiğim YouTuber sensin, böyle devam et, harikasın demiş kral. Kral öpüyoruz buradan seni. Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Emrullah demiş abi ben üç ejder alabilirim. Juniper ejder, kutup ayısı ejder, denizaltı ejder, bunları alabilirim ama ve hepsi toplam altmış kemik yapıyor. Aynen süper kardeşim, bravo, kasmışım bayağı, o kadar ben kasamadım, çıkmadı bende. Abi sen yarın videoda kaynayan ejder incele, çünkü kaynayan ejderin üstünde buhar çıkıyor. Bir de gözüne bak, gözü geriye bakıyor, ileri bakmıyor. Yarınki videoda incele abi demiş. Şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Bakalım bir de U F O'yu inceleyeceğiz. Hadi bakalım şimdi oyuna tekrardan bir dönelim. Bakalım çok merak ediyorum gerçekten. E, Emrullah'ın bu dediğine bir göz atalım. Şurada kaynayan ejderimiz burada. Şimdi burada yerleşimde bir zoomlayalım. Evet, kaynayan ejder. Aa, üstünde buhar çıkıyor harbiden. <laughs> Gördüğünüz gibi şurada buhar var ve gözü de geriye bakıyor. <laughs> Şu an gözünü kapattı. Ona bakıyoruz diye. Bakın gözü geriye bakıyor arkadaşlar. Gözünü kapatıyor. Ve bakalım şöyle e, nerede? Şimdi bak buradan Büyütelim biraz. Şurada kaynayan ejder. Evet, gözü bak şu anda buhar çıkıyor ve gözü geriye bakıyor arkadaşlar. Bunu dikkat etmemiştim. Evet, gerçekten mükemmel. Ben de şunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu da benim çok ilgimi çekti. Bilmiyorum şu an gerçekleşecek mi? Şu U F O ejderi, şu e, doğrusu uzaylı ejderi şu U F O içine çekiyor. Bakalım biraz bekleyelim bakalım. Onun öyle yapmasını gözlemleyelim arkadaşlar. Haydi. Ha arkadaşlar bakın şimdi hareket ediyor ve onu içine çekiyor. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ay salladı onu ve tükürdü. <laughs> Çok iyi yapmışlar ya. Çok başarılı. Ama bilmiyorum, başka sizin böyle dikkatli dikkat çektiğiniz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Kaynayan ejderi de bilmiyordum gerçekten Emrullah'ın söylemesine e, söyledi. Haydi bakalım arkadaşlar, çok dikkatli bakmak gerekiyor bazen. Çok iyi ya gerçekten. Haydi şimdi let's go diyoruz ve yorumlara devam ki <laughs> ilginç olaylar oluyor. Özgül Bayban abi sen de antik yerleşim var mı demiş. Antik yerleşimi yeni aldım galiba kardeşim. Yiğit Reçbergim abi yeni geldim. E- Ejder spoiler iyi olmasın ama baş harfi T demiş. Ayda bakalım ona da çıkarmaya çalışacağız. Yiğit helal olsun demiş. Çok güzel video olmuş abi, eline sağlık demiş Yiğit. Ee, Rüzgar Editman Studios bu devirde değişik şeyler oluyor demiş. Oy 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 oy, gizem dolu şeyler gerçekten. Gördüğünüz gibi e, uzaylı bile <laughs> uzaylı ejder bile U F O'nun içine giriyor. E, Rüzgar Reis Mert abi Kerata Ejder diye bir ejder olur mu demiş. Gülücük atmış. Evet, Kerata Ejder ne ya? <laughs> Ben de çok şaşırmıştım. Abi ben de artık pop-up ejder var demiş. Süpersin kardeşim. O pop-up ejder de çok güzel. Oyun dünyası Mav Yeti demiş. Koyduğum çarka vardı. Oyun dünyası videolar çok güzel demiş. Teşekkürler oyun dünyası. Hoş geldin diyoruz abone oyun kanalına. Gençler like butonunu patlatın demiş Rüzgar. Doğru söylüyor Rüzgar. Neredesiniz gençler? Patlatın şu like butonunu. Abone alalım sizden. Bir tane abone olun abinize yahu. Ücretsiz nasıl olsa bir abone çatlatın diyorum. Mehmet Aga Aslanov abi kralsın, bu video her zamanki gibi süper demiş, böyle yapmış ve seviliyorsun. Kalplerini göndermiş, ben de buradan kalpleri gönderiyorum. Süper. Mehmet Aga Aslanov abi video harika olmuş ama o ben değilim. Benim ismim Dragon Mani'de Fearless. E, seviye profil Maya yım I D'sini yazsana bana demiş. Ben de istek attım kardeşime. O bulamadık geçen günler onu, Fearless'i. Bakalım inşallah birlikte oluruz diyorum. Abi bu arada benim arkadaş olarak ekler misin kodum?
Ee, bu demiş, siz de eklemek isterseniz kardeşimin burada kodu var. Adım Emedaga King kardeşimize hemen bakalım. Hemen bakacağım tabii ki şuna. Bakalım arkadaşlar onlara buradan Azerbaycan'a çok çok teşekkürler ediyoruz bizleri beni izledikleri için. Hemen buradan arkadaş ekle dedim. Çat diye yapıştırdım kodu. Umarım doğru çıkar kardeşim. Haydi bakalım. Umarım doğru gider diyoruz. Bakalım. Emedaga King, işte bulduk seni. Güzel yapıştırdım. Güzel arkadaşlıklarıma ekledim arkadaşlar. Bakalım şimdi burada mesajlarda e, yeni gelen arkadaşlarımız var mı? Buradan al diyelim, al diyelim, al diyelim. Ve Dragon X gelmiş. Hoş gelmiş kardeşim benim diyoruz. Ve arkadaşlar devam ki diyoruz ve yorumlara okuyoruz. Ve şimdi yorumlar devam devam. Yusuf Ünver hayırlı olsun abi demiş. Sağ ol Yusuf Ünver kardeşim, teşekkürler diyoruz. Dile Seydoğlu abi haftanın ejderi geldi bana, tekte çıktı, seviyorsun. Oy oy oy, şanslı, çok güzel. Şans işi arkadaşlar, mükemmelsiniz. Zarife Özakçıl abi sonunda kutup ayısı ejderha alabildin ya, ben senden önce almıştım demiş. Aldık sonuçta, kavuştuk e, kutup ayısına. Gülden Yılmaz ya abi efsanevi ejder yavrutamıyorum. Maya ejder yirmi level ama olmuyor beyler, bir yardım edin demiş. Kardeşlerim bilen varsa Gülden Yılmaz kardeşimize buradan yardım etsin abi, bir de önerim var demiş üstüne üstelik. Mau Ajan abone oldum, like attım, seviliyorsun abi demiş. Mau Ajan'ı da koymuştum, çarkta vardı Gülden. Bedri Karakuş, Ağaç Ejder ve Boşluk demiş, o da çarktaydı bugün. Dili Dile Seyidoğlu abi bir arkadaşlığını alırım demiş. Tabii ki kardeşim, hemen kopyaladık burada ve arkadaşlık olarak şimdi geçelim ve hemen ekleyelim. Bakalım çıkacak mı? Bazen çıkmıyor. O da benim canımı bazen sıkıyor diyorum. Bakalım şuradaki boşluğu da sildik. Gir dedik. Umarım budur. Enes D'ye çıktı. Ekliyorum kardeşim. Arkadaşlık isteği yolladım sana. Bakalım umarım sensindir diyorum. Ve buradan hemen yorumlara devam ediyoruz. Ve işte Gülden Yılmaz abi çok iyi demiş. Yorumlarda burada sona gelmiş arkadaşlar. Mükemmel yorumlar yazıyorsunuz. İnanın bana sizleri bu konuda tebrik ediyorum. Bana desteğinizi asla bırakmadığınız için. Aha uzaylı yine uzaylı uzay uzaylı <laughs> tükürdü onu, gördünüz mü arkadaşlar? Uzaylı yine aldı onu. <laughs> Yine denk geldi. Mükemmel ya harbiden arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bugün çarkı bir tane yaptık ama olsun diyoruz. Bir tane kuluçkahanemiz de boş kaldı. Yapacak bir şey yok. E- ekstradan ejderim de yok koyabilecek. Bugünlük de böyle olsun diyorum. Yarın yine görüşmek üzere arkadaşlar. Like butonunu patlatın. Abone olun. Abinize bir destek sağlayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.